Merhaba, hepinize güzel bir akşam derim. Bu akşam sizlerle OLAY TV olayını biraz konuşmak istiyorum ve onun üzerinden Türkiye'de 2020'nin sonuna geldiğimiz Türkiye'de basın özgürlüğünün durumundan. Çünkü Olay TV'de girişimci Cavit Çağlar, genel yayın yönetmeni Süleyman Sarılar, işte Cavit Çağlar'ın ortağı Hüseyin Köksal, bunlar ne dedi, ne yaptı? Buraya çok fazla girmek istemiyorum. Ben işin kim ne dedesinde değilim. Açıkçası daha geniş çerçevede sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Çünkü böyle durumlarda sadece medya ilişkilerinde değil, siyasette de böyle durumlarda gerçek tablonun ortaya çıkması için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Örnek vereyim. Bakın bazı izleyicilerimiz, dikkatli izleyicilerim ürün yerleştirmem var diye hafif kinayeli bir şekilde sormuşlar şu kitabım üzerine. Meraklısı için Darbeler kitabı. Daha önce izleyenler bilirler. Meraklısı için Entrikalar kitabı, Meraklısı için Casuslar kitabı çıkarmıştım. Şimdi de geçtiğimiz hafta yayınlandı Meraklısı için Darbeler kitabı. Bakın burada şimdiye kadar üzerinden bu kadar şey geçmiş, bu kadar zaman geçmiş, onlarca yıl geçmiş olayların belki de hiç dikkat etmediğiniz, hiç tahmin etmediğiniz boyutlarını bulacaksınız. Neden şimdi? Daha önce bu konularda yazanlar, daha önce Türkiye'deki darbeler, Türkiye'nin etrafındaki darbeler konusunda yazan yazarlar, tarihçiler, araştırmacılar bilmiyor muydu? Hayır, biliyordu. Fakat bazı şeylerin tıpkı nasıl her meyvenin, sebzenin olgunlaşması için değişik zaman süreleri gerekiyorsa, değişik mevsimler gerekiyorsa, bazı gerçeklerin ortaya çıkması için de değişik zaman süreleri gerekiyor. Dolayısıyla bu olayda da, OLAY TV olayında da kimin ne dediği, kimin ne yaptığını gerçek anlamda öğrenmek için biraz zamanın geçmesi gerekecek. Ama şu anda fotoğrafını çekebileceğimiz bazı şeyler var. Onları söyledim. 2020'nin sonundaki Türkiye'de, 21. yüzyıldayız. Bakın 21. yüzyılın ilk iki 10 yılını geride bıraktık. 2020 Türkiye'sinde kitlesel, kitlelere erişim iddiası olan ve her tarafa, bütün siyasi görüşlere eşit mesafede olduğunu iddia eden, iddiasıyla ortaya çıkan bir haber kanalının yaşama imkanının olmadığını maalesef gördük. Türkiye'de şu anda siyaset medya ilişkilerinin boyutları, siyaset medya ilişkilerinin geldiği durum maalesef bağımsız bir medya girişimine, bağımsız bir haber kanalı girişimine ve bütün siyasi taraflara eşit uzaklıkta olduğunu söyleyen bir haber kanalına ancak ve ancak 26 gün dayanabildi, bir ay dahi dayanamadı. Neden böyle? Neden böyle? Çünkü iktidar ilişkileri, Bütün medyanın kontrolünü hiçbir çatlak sese, tabii çatlak ses bence çatlak ses değil, çeşitliliğe, görüş çeşitliliğine, bilgi çeşitliliğine imkan vermek yanlısı değil. Bundan pek hoşlanmıyor. Bunu açıkça yapmıyorlar. Bunu değişik yollardan yapıyorlar. Ancak örneğin Cavit Çağlar'ın bu girişimde bulunması çok önemliydi. Cavit Çağlar'la ve o zaman Nuri Çolakoğlu, benim çok kıymet verdiğim gazeteci büyüğüm diyeyim. Onun ekip başlığında 1996'da Türkiye'nin ilk haber televizyonunu, ilk haber kanalını kuran çekirdek ekiptenim ben. Bunu hani bilen de biliyor zaten. Demek ki 1996 yılında, ki o zaman da çok şikayetçi olduğumuz basın özgürlüğü ortamında bütün siyasi görüşlere eşit uzaklıkta bir haber kanalı kurma imkanı vardı. Ve aradan geçen bu kadar yılda 2020 sonundaki Türkiye'de bu imkan yok. Ben olaya bu açıdan bakıyorum. Türkiye'de basın özgürlüğünün 1996 düzeyinde olmadığı sonucuna buradan varıyorum. Yürütülemedi. Neden yürütülemedi? Baskıyı kim kurdu? Türkiye'de artık bazı şeyler ortada. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldikten sonra nasıl diyeyim, medyayı ele geçirerek, hani medyayı bir oyuncak gibi görüp bunu ben oynarsam bütün dengeleri de kendi tarafıma geçiririm. Medyada artık işte inandırıcılığını böyle kullanır diye düşündü herhalde. Bu oyuncağı gerçekten de yıllar içinde, yani <clears throat> ne kadar zamanda diyelim, 2006-2007 yıllarından 2018-20 yıllarına kadar, ki 2018'i özellikle sayıyorum çünkü Türkiye'nin en önemli, en büyük medya grubuydu Doğan Medya Grubu. Bir baktık bir gecede Demirören grubuna devredildi. Bunun arkasında da tabii iktidar ilişkileri vardı. Bu da artık ayan beyan ortada bir şeydi. Şu anda medyanın ki kendisine hala ana akım diyen medyanın çok büyük kısmı, kimilerine göre %70, kimilerine göre %90'ı, çünkü ilişkiler tam şeffaf olmadığı için ancak araştırmalardan ortaya çıkan tahminleri söyleyebiliyorum. Doğrudan iktidarla iş ilişkisi içindeki sermaye gruplarının kontrolünde. Yani böyle bir durum var. Peki kontrolünde de ne oluyor? Bir inandırıcılığı var mı? Yani iktidar yanlısı sermaye gruplarının açık kontrolünde olan medya gruplarının bir inandırıcılığı kaldı mı? Zannetmiyorum. Yani gazetelerinin tirajları sahte tirajlar diye artık mecliste konuşuluyor. Basın ilan kurumundan işte ilan desteği almak için Şişirilerek veriliyor tiraj rakamları. Aynı şekilde televizyonların izlenme oranları. Televizyonlar, yani şimdi şunu söyleyelim. Siz şu anda niye burayı izliyorsunuz da şu anda televizyonda oynayan ya da televizyondaki haberleri, yorum programlarını izlemiyorsunuz? Burayı tercih etmenizin benim gibi bağımsız, kendince bağımsız ya da kendi görüşleri çerçevesinde yayın yapan YouTube kanallarını, internetteki mecraları niye izliyorsunuz? Diğer tarafa güveninizin artık zayıfladığı için, artık oradan aldığınız haberlerin, yorumların gerçeği size yansıtmadığına inandığı için beraberiz şu anda, değil mi? Demek ki bu oyuncağı ele geçirdi Adalet Kalkınma Partisi ama kırdı arkadaşlar. Bu oyuncak kırıldı. Artık kimseye bir faydası yok. Yani işte bir bağımsız medya girişiminin kitlelere erişimi olan, yani kendi mahallesine hitap eden etmenin dışında bir medya girişiminin bağımsız ve her tarafa eşit mesafede olduğunu söyleyen bir haber kanalı girişiminin tutmamasının nedeni bu. Size bir başka örnek vereyim. Sözcü TV, o da kurulmaya çalışılıyor. 2 seneye yakındır. Başvurularını RTÜK'e yapmaları üzerinden neredeyse bir sene geçiyor. Hala gündeme dahi alınmıyor başvuruları. Kendi ifadeleri bunlar. Yani Sözcü gazetesinin. Peki Sözcü gazetesi Türkiye'nin şu anda gerçek anlamda en çok satan gazetesi. Sözcü TV neden hani engellenmeye çalışıyor? Evet, Sözcü gazetesinin, Cumhuriyet'in, Bir Gün'ün, Evrensel'in, Yeni Çağ'ın, yani kendilerince muhalif olmaya ya da eleştirel, muhalif demeyelim, eleştirel olmaya gayret eden yayın organlarının kendi alanları dışına çıkmalarına tahammül yok. Çünkü televizyon kurulduğu zaman kanaldan kanala geçen herhangi bir kişi rastlayabilir. Oysa Sözcü gazetesinin okurları zaten çoğunlukla hem merkez sağda hem merkez solda muhalif. Onların Adalet ve Kalkınma Partisi tabanını etkileme ihtimalleri yok ama televizyonun olabilir. İşte bu nedenle Sözcü TV'de <laughs> 2 seneye yakındır kurulmaya çalışılıyor. Şimdi buradan nereye geleceğim? Buradan şuraya gelmek istiyorum. Basın özgürlüğü dediğimiz şey sıradan bir laf değildir. Basın özgürlüğü deyince biz sadece hapisteki gazetecileri, yazarları, işte onların yazdıkları ve söyledikleri nedeniyle, ama kağıt üzerinde öyle değil, kağıt üzerinde terörizm, işte casusluk falan gibi çok ağır kabul edilemez suçlamalarla suçlanarak hapiste tutulmalarına, tabii suç işleyenleri ayrı tutuyoruz. Eğer kanıt varsa, gerçekten suç işlendiğine dair kanıtlar varsa, suç işlemişlerse cezasını hepimiz gibi çekecekler. Ama öyle olmuyor çoğu zaman. Çoğu zaman hani fabrikasyon suçlamalarla oldu. İşte Ergenekon, Balyoz, Oda TV bu davalarda şu anda ortaya çıktı. Davalar düşürüldü.
Çünkü bunların işte zamanında bu Fethullahçı örgüt tarafından üretildiği, onun manipülasyonunda üretildiği şu anda ortada konuşuluyor. Basın özgürlüğü modern demokrasinin olmazsa olmaz bir unsurudur. Yani dördüncü kuvvet niye deniyor? Yürütme, yargı, yasama kuvvetlerinin yanı sıra bir de basın özgürlüğü. Yani basın özgür oldukça demokrasi iyi işler. Ha şimdi diyeceksiniz ki zaten yani yasama, meclis, yargı, bunlar zaten yürütmenin, yani Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın büyük oranda kontrolünde. Sen gelmişsin medya özgürlüğünden söz ediyor. Evet, bundan söz ediyorum. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani yargı ve yasama işlerini doğru yapması için, yargı ve yasamanın işlerini doğru yapması için evet, medya özgürlüğüne de ihtiyaç var. Yanlışları gösterecek medya. Yanlışları gösterecek ki siyasetçiler, bürokratlar, yargı doğrusunu bulsun. Bakın pek çok şey, pek çok olay ancak medya yazabildi diye, hala yazabiliyor diye, hala söyleyebiliyor diye, hala şu yayınları bir şekilde size ulaştırabiliyoruz diye dikkatle bakılıyor. Efendim üstünde duruluyor, belki düzeltiliyor, belki de düzeltilmiyor. Ama medya özgürlüğü çok önemli. Olay TV'de maalesef Olay TV değildir kötü sınavı veren. Türkiye'dir, iktidardır bu kötü sınavı veren. Demek ki bu ortam, basın özgürlüğü ortamı buna izin vermiyor 2020 sonundaki Türkiye'de. 1996 Türkiye'sinde buna izin veriyordu bu ortam. Şimdi vermiyor. Bunun gerçekten düzeltilmesi lazım arkadaşlar. Gerçekten düzeltilmesi lazım. Basın özgürlüğü sizlerin çeşitli habere ve yoruma erişebilme hakkınız gerçekten kutsaldır. İnsan hakları kadar önemli bir haktır. Bu hakka sahip çıkmanız gerekiyor. Hep beraber sahip çıkmamız gerekiyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla iyi akşamlar diliyorum.